Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programdaki konumuz gerçekten son zamanda artık daha çok konuşulması gereken, daha çok dijital hayata girdiğimizden beri daha çok kullanabileceğimiz bir şey artık. Yazılım, programlama, web siteleri, kurulum, dijital dünya, bunların bilgileri bilmek, onları hayatımızın bir yerine koymak çok önemli. Biz de bu konuyla ilgili Duhan Gökkaya ile beraberiz. Neos Yazılım'ın kurucusu. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Buralara kadar yorduk vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah.
Şimdi yazılım dediğim gibi artık dünyanın her yerinde, hayatımızın her yerini kaplamış durumda. Programlama, yazılım, dijital dünya. Bunlarla ilgili konuşacağız ama önce izleyicilerimize kiminle konuşacağız? Duhan Gökkaya kimdir?
Tabii.
Biraz tanıtalım.
Tamam. Ee, bin dokuz yüz doksan beş doğumluyum. Bakırköy'de doğdum. İstanbul Bakırköy'de. Ee, Bakırköy'de yaşadım. Hala oradayım. Ee, iş yerimiz de orada. Bütün faaliyetlerimizi orada sürdürüyoruz. Ee, benim çocukluğum aslında müzikle geçti. Yazılımla değil. Yani başlangıçta müzik vardı. Ee, müzikteki üretim kısmını seviyordum. Bir şarkı yazmak falan. Sanat yani. Sonra yazılımla tanıştım. Orada da çok benzer bir şey vardı. Üretim yapmak için çok e, ekipmana ihtiyaç yoktu. Yani dünya standartında bir iş yapmak için e, kötü bir gitarla yapabilirsiniz güzel bir şarkıyı. E, kötü bir bilgisayarla da çok büyük bir proje yapabilirsiniz aslında.
Evet.
Dünya çapında bir şey yapabilirsiniz. E, işin bu üretim kısmı hoşuma gitti. E, oradan devam ettim. E, on üç on dört yaşlarından itibaren devam ettim yazılımla. Sonra da bunu e, yazılım mühendisliği okuyarak hani taçlandırmak istedim. Tabii o süreç benim için çok e, kolay olmadı. Benim erken eğitim hayatım e, çok istikrarlı değildi. E, fakat nihayetinde onu da yaptık. Ondan sonra da eğitimdeki bazı boşluklar üzerinden hani bunun daha iyisi yapılamaz mı diyerek e, Neos yazılımla birlikte hem eğitim vermeyi hem de eğitimden çıkan arkadaşlarımızı kurumumuzda staj yapma olanağıyla e, sektöre hazırlayarak bir sistem kurduk böyle. Yani hem bizden eğitim alıyorlar hem bizimle sektöre hazırlanıyorlar. E, dolayısıyla kariyerlerini daha hızlı olarak tırmanabiliyorlar.
Harika.
Yaptığımız iş bu şekilde. Ben zaten e, dört beş yıldır aktif olarak eğitim veriyorum. Şu anda da eğitim veriyorum. Başka eğitmen arkadaşlarımız da eğitim veriyorlar benimle birlikte. Genel olarak böyle çalışıyoruz. Ama çok detay var.
Çok detay var. Bu noktada olmanızın motivasyonu tamamen daha iyisini yapabilmek mi?
Bunun motivasyonu kesinlikle hayatın verdiği dersler oldu. Yani ben e, dediğim gibi eğitim hayatım çok tutarsız geçti. E, düzenli bir öğrenci olmadım. Bunun sebeplerini sonradan anlayabildim.
Sorun şuydu. Birine bir şey öğreteceğiniz zaman yepyeni bir şeyi, ilk önce ona neden ihtiyacı olduğunu anlatmanız lazım. Bunu anlatmadığınız zaman o kavram havada kalıyor. Bir ezber çalışmasına dönüşüyor. Ee, bunu fark ettim. Aldığım tüm eğitimlerde diyebilirim. Ee, bazıları tabii hariç, hani bazen çok iyi eğitmenlerle, çok iyi hazırlanmış eğitimlerle e, bunu aştık ama benim aldığım eğitimlerin birçoğunda maalesef böyle bir eksiklik vardı. E, dolayısıyla bunu yapmaktaki motivasyon kesinlikle bu boşluğu doldurmak oldu. Bir problemi çözmekti bu yani. E, o şekilde e, evet.
Güzel.
Evet.
Peki e, şimdi o kritik sorulara gelmek istiyorum.
Hı hı.
Ben de çok merak ediyorum. Şimdi herkes yazılımla yaşıyor. Yani artık metrobüse de binseniz, örnek veriyorum çok lüks bir araba da kullansanız, içindeki programlar, yazılımlar. Ama herkes tabii bu kadar teknolojinin içindeyken şunu düşünebiliyor. Ben de düşünüyorum. Artık bizden geçti mi? Artık bunu öğrenebilir miyim acaba? Ya adamlar yapıyorlar ama nasıl yapıyorlar acaba?
Hı hı.
Derler ya.
Şimdi içerisine girene kadar yazılım karma karışık bir dünya. Çünkü e, yazılımın çok fazla alanı var. Mobil uygulaması, web sitesi, uçak yazılımı, sanayide kullanılan yazılımlar aslında hepsi başka bir dünya kendi içinde. Herkes yapabilir. Ama herkes hepsini yapamaz. Zaten yazılımcı nedir? Hani yazılımcı ne yapar dediğimizde yazılımcı dünyadaki her tür yazılımı yapabilen kişi değildir. Mobil uygulama yapabiliyorsanız yazılımcısınızdır. Web sitesi yapabiliyorsanız yazılımcısınızdır gibi. Ee, burada hani daha küçük parçalara ayırdığımızda bu kavramı aslında daha netleşiyor. O yüzden herkes yapabilir. Belli bir yaşı yok. Ee, belli mantıklar üzerine kurulmuş bir şey. E, belli bir matematik arka planı veya İngilizce arka planı da yok. İngilizce terimler var yalnızca. Onlar da nasıl ki futbolda offside, gol gibi İngilizce terimlere alışmışsak, onları kullanıyorsak aynı o şekilde. O şekilde anlam kazanıyorlar. Dolayısıyla benim gördüğüm, verdiğim eğitimlerde bunu yapabilmek için e, hiçbir eğitim background'una gerekmiyor. E, hiçbir e, yaş kısıtlaması da yok.
Harika. Peki o soruyu sorayım ben size şimdi. Neden yazılım öğrenmeye ihtiyacımız var?
Ee, aslında hepimizin farklı hedefleri var. Bir kere herkesin aklında güzel bir proje var bence.
Evet.
Ee, öncelikle o var. Ee, bir mobil uygulama, bir oyun, bir web sitesi herkesin aklında var. Bu bir. İkincisi, eskiden Excel öğrenmek neydiyse hani bunu bilmemiz gerekiyor ki bir işte tablo oluşturabilelim en basitinden. Şimdi artık bir web sitesini örneğin yapabilmeye dair bir şeyler bilmemiz gerekiyor. Çünkü hangi işi yaparsanız yapın, bunu ya yaptıracaksınız ya da kendiniz yapacaksınız ama hiçbir şey bilmiyorsanız e, sizin buna bu- bunun size maliyeti çok farklı oluyor. Ama bir yerinden bir şey biliyorsa, biliyorsanız durum değişiyor.
E, dolayısıyla neden ihtiyaç var? E, sizin durumunuzda böyle bir kariyeriniz varsa farklı bir kariyer yolu çizebilirsiniz ya da kendi mesleğinizi e, süsleyebilirsiniz daha güzel bir şekilde.
Kolaylaştırabilir.
Kolaylaştırabilirsiniz, otomatize edebilirsiniz. E, iş sahibiyseniz belki üç kişinin yapacağı bir şeyi e, bir tane kod parçasıyla yapabilirsiniz. Bu bir. İkincisi gençler için de e, şu an hani yurt dışına gitmek isteyen çok fazla var e, veya Türkiye'de kalıp iyi para kazanmak, iyi şartlarda çalışmak istiyorlar. E, şu anda bunu sağlayabilecek e, en gözde meslek de yazılım. Yani zaten ben hep şunu öneriyorum. İş anlamında düşünenlere açıp bir ilanlara bakmak lazım. Çünkü e, sonuçta ben eğitim veriyorum. Benim, benim gözümde tabii ki yazılım çok güzel, çok gerekli bir şey ama e, herkesin bence bir bakması lazım. Yazılımcı ne kadar aranıyor, ne kadar ihtiyaç var. E, ben gençlerin o şekilde kariyerlerine yön vermelerini tavsiye ediyorum.
Evet ve belki önümüzdeki yirmi yıl, otuz yıl hep ihtiyaç olacak.
Kesinlikle, yani şöyle bir korku var. Acaba yapay zeka, şimdi kod yazan yapay zeka var. Hani böyle bir tuhaf bir durum var ama e, şu soru geliyor mesela. Acaba yazılımcılara da mı gerek kalmayacak? Yazılım kendi kendini mi yazmaya başlayacak? Ama öyle bir şey yani tamam belki olur yüz sene sonra ama şu an için böyle bir şey e, zor. Yani dolayısıyla önümüzdeki elli sene için yazılımcıya ihtiyaç vardır. O kolay kolay bitmez yani.
Evet, o bitmez. Çok uzun bir dönem bence o yapay zekaların hayatımıza girmesi bir kere.
Çok. E Çünkü onun tamirini bir kere senin yapman lazım en sonunda.
Kesinlikle öyle.
Yani gerek e, donanımsal, elektronik olarak gerek yazılımsal hata verecektir yani.
Aynen öyle. Aslında zaten bir yapay zekanın içinde yaşıyoruz artık telefonlar.
Tabii. Tabii.
Ben birçok insan biliyorum. Şuraya sol kolunu bırak bir yere git gel desem kabul edecek. Telefonunu bırak git gel desem etmeyecek kadar bağımlı bir organ oldu artık.
Evet, doğru.
Peki e, o dediğiniz ilanlara başvurduk ama yazılımcı olacağımız zaman bize bir diploma sorarlar mı? Yani bir diploma, mezuniyet ne gerekir?
E, en güzel soru bu. Şimdi şöyle, e, tabii ki bir bölümü okumak güzeldir. Hani bir üniversitesini okumak güzeldir ama üniversite dediğimiz şey yaptığınız işe YÖK tarafından onay verilmesidir. Bunu başka bir boyuta taşımamak gerekiyor aslında. Nasıl ki sporcu olabilmeniz için beden eğitimi öğretmenliği okumuş olmanız gerekmiyorsa e, veya bahçe düzenlemeniz için peyzaj mimarisi okumanız gerekmiyorsa, yine yapabiliyorsanız, e, yazılımcı olmanız için de yazılım veya bilgisayar mühendisliği okumak gibi bir şart yok. E, bu alanda çalışmak için de yok. Ama kimi firma e, politikaları gereği belki diplomayı şart koşabilir.
Ama benim gördüğüm kadarıyla e, şu an genel tabloda firmaların böyle bir kıstas koyacak kadar lüksü yok. Yani hani bulmak zaten zor nitelikli adamı. Bir de e, illa da üniversite diploması olsun zor. Çünkü e, lise mezunu olup çok iyi bu işi bilenler var.
Evet.
Kimse bunu kaçırmak istemez. Yani ben kendi firmamda da kaçırmak istemem. Tutup da sadece diploması var diye başka birini tercih etmem.
Referans artık diplomanın önüne geçti.
E, kesinlikle referans da bu alanda proje aslında.
Evet.
Yani gittiğinizde size şunu soracaklar. Neler yaptın? Bu kadar. Yani evde oturup yazdığınız iki satır kodla yaptığınız basit bir hesap makinesi mesela web üzerinde gibi. Bu bile çok değerli. Ama bunu yapmamışsanız, diplomanız varsa pek bir değeri yok.
Aynı şeyi artık e, Google'ın insan kaynakları başkanı da söylüyor. Yani artık e, diploma ya da üniversite mezuniyeti bizler için çok önemli değil. Bizde referanslar önemli. Yaptığımız işler görelim diyorlar yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki e, nereden başlamak gerekir? O hesap makinesinden mi?
Nereden başlamak gerekir? Aslında e, şimdi bir sürü programlama dili var. Siz de duyuyorsunuz. İşte P H P, C Sharp, Java falan bunlar böyle dönüp duruyor.
Hı hı.
E, bir de işaretleme dilleri var. H T M L, C S S falan. Bir de WordPress diye bir şey var. İçerik yönetim sistemi. Şimdi bunlar nedir, ne oluyor falan. E, aslında nereden başladığınız önemli değil. Neyle, kimle başladığınız önemli. Yani, e, çok güzel, aslında çok anlatılabilir bir konuyu yanlış bir eğitmenle, yanlış bir kurumla başlarsanız, e, başarısız olursunuz. Ama çok da zor gözükse bir konu, doğru bir eğitmenle, doğru bir eğitim modeliyle başlarsanız o konu artık zor değildir. Çünkü zaten, e, zor ve kolay kavramları işte buradan geliyor. Yani sıkıştırılmış eğitimler, zamanında vermemek, yani mesela altı saatte anlatılacak bir şeyi iki saate sıkıştırmaya kalkarsam bu zor gelir.
Evet.
E, buradan geliyor. O yüzden aslında ben, e, teknoloji olarak web teknolo- teknolojilerini öneriyorum. E, çünkü web sitelerine aşinayız. Çıktısını hemen görebiliyoruz. Zaten kullanıcı olarak varız orada. E, fakat dediğim gibi eninde sonunda nereden başladığınızdan ziyade kimle başladığınız önemli. Ondan sonra zaten yolunuzu çizebilmelisiniz. Yani size bunu anlatan kişi size o anahtarı vermeli. Aldığınız bir eğitimden sonra artık kendi yolunuzu çizebilmelisiniz.
Peki şu soruyu da merak ediyordur izleyiciler. Mesela ben de şu anda merak ettim.
Ee, çok böyle süper bir bilgisayarımız mı olması gerekiyor yazılımı öğrenmek için?
Şimdi bu tamamen e, hangi alanda ilerleyeceğinizle alakalı. Mesela yine bildiğimiz alanlardan mobil uygulama web sitesi üzerinden gidelim. Web sitesi için gerekmiyor. Çünkü web siteleri tarayıcı üzerinde çalışıyor. Mesela Google Chrome üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla uygulamanın yükünü taşıyan aslında o tarayıcı. Bizim bilgisayarımız değil. Fakat mobil uygulamalarda şöyle bir şey var. Bizim mobil uygulamayı kodlarken bilgisayarda bir emülatör çalıştırmamız gerekiyor. Bu da aslında bir e, telefonun simülasyonu. Bu birazcık donanım gerektiren bir şey. E, veya mesela oyunlar, oyun programlama, grafik olarak bir e, e, grafik olarak kapsamlı olduğu için yine donanım gerektiriyor. O yüzden başta bilgisayara masraf yapmayıp web tarafından başlayıp ondan sonra ben bu işi seviyorum, ben kodlamayı seviyorum deyip bir oyun fikriniz vardır. Ona göre bir bilgisayar alırsınız. Ama başlamak için kesinlikle yüksek bir donanım gerekmiyor.
Evet.
Yeter ki bir e, G T A e, kodlamaya kalkmayalım.
Aynen. G T A çünkü onlar telefonlar biraz daha yüksek R A M'li değil mi? Bir de ekranları çok üstün oluyor şeylere göre.
Tabii tabii yani evet yani mesela G T A e, yanlış hatırlamıyorsam beş senede yüz yazılımcı falan kodluyor bunu. E, maalesef yani şöyle bir şey oluyor. E, keşke ben de yapsam.
İnanılmaz bir rakam.
Hani mesela kendi hayal dünyamı oraya koysam ama e, bu böyle bireysel yapılacak işler değil bunlar. Bir de tabii şöyle enteresan bir şey var.
Ama bir Tetris'i tek başımıza yapabiliriz. Değil mi?
Yapabiliriz gayet. Çok kolay. Bir günde yaparız. E, hatta birkaç saatte yaparız. E, mesela Minecraft çok popüler. Onun ilk ortaya çıkışı tek başına bir yazılımcı tarafından e, sonradan e, Microsoft'a satıldı ama e, birinin tek başına yaptığı bir oyun e, yapılabilir.
Evet.
Başta da söylediğim gibi dünya çapında bir işi e, evinizde oturup tek başınıza yapabilirsiniz. Ve sonra <clears throat> gelecek olanlar belki e, hiç aklınıza gelmeyen, e, hiç düşünmediğiniz e, rakamlar olabilir.
Aynen öyle. İnanılmaz bir... E, çünkü orada buradan belki İngiltere'ye gidip yaptığınız bir projeyi göstermeniz çok zor bir şey.
Çok.
Yani bir kere vize almak bile başlı başına problem, örnek veriyorum ama yazılım o dijital dünyada hemen oradan zaten onlar sizin kapınızı çalıyorlar.
Evet.
Yani kendinizi çok çabuk gösterebiliyorsunuz.
Tabii. Herkese ulaşabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Peki Neos yazılımın sunduğu e, eğitimler diğerlerinden farkı ne?
Ee, başta işi ciddi yapıyoruz. Ee, öğrenciyi anlıyoruz.
E, bir programa dahil ediyoruz onları. Sadece şu şu teknolojileri öğretmek değil. Biz orada bir topluluk oluşturuyoruz aslında. E, her canlı eğitimimiz yirmi beş otuz kişilik gruplardan oluşuyor ve e, bu yirmi beş otuz kişi e, birlikte projeler de yapıyor. Gruplara ayırıyoruz onları. Dolayısıyla orada bir network oluşuyor zaten. E, zor olan bir şeydir bu. Aynı amaca yürüdüğünüz kişileri bulabilmek. Bunu sağlıyoruz. E, verdiğimiz eğitimlerin takibini çok iyi yapıyoruz. Yani bireysel olarak takip ediyoruz. Zaten e, bizim hakkımızda Google'da yapılan yorumlarda da vardır bu. Yani kimse bu kadar takip etmez sizi falan derler. Evet, çok takip ediyoruz. Tabii ki isteyen kişi için bu böyle. Yani bizden ne kadar almak istiyorsa alıyor, fazlasını da alıyor. Ee, tabii ki bu bir özel eğitimdir. Hani e, dahil olup da sonradan başka işleri olup vazgeçen arkadaşlarımız oluyor. Ee, ama biz her zaman teşvik etmeye çalışıyoruz. Ee, bunun haricinde ticaret odaklı çalışmıyoruz. Yani şöyle, bizim için önemli olan o eğitime kayıt olan kişinin o eğitimden çıktıktan sonra bununla ilgili bir şey yapması. Bu bizim referansımız çünkü. Dolayısıyla bazen şöyle durumlar oluyor. Kayıt oluyor. Ondan sonra diyor ki benim işte başka bir e, meşguliyetim çıktı, başka bir şey oldu. E, ne yapabilirim? Hani diyorum ki hiç sorun değil. Onu e, kaydını dondurun. Ne zaman geri dönebiliyorsa kaldığı yerden başka bir gruba alalım, devam etsin. Çünkü bir kere gelmişse ben o eğitimi bitirmesini istiyorum. Çünkü her biri benim, çünkü bilemem. E, içlerinden bir tanesi e, geleceğin C E O'su, geleceğin patronu, e, teknoloji devi bilemem.
Evet.
E, ve olmasa bile önemli değil. Benim vermem gereken bu. Ama olduğunda da ben mutlu olacağım tabii.
Tabii. Zaten yüz taneden belki yüz öğrenciden iki tanesi, üç tanesi belki olabilir.
Gayet olası aslında, gayet olası.
Evet, olası. O yüzden ama yüzüne de aynı şekilde yaklaşmak lazım, değil mi?
Aynen öyle.
Harika. Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Umarız böyle bir sürü iyi yazılımcı yetiştir. Çünkü gerçekten şu Hindistan'ı bile gördüğümde çok özeniyorum.
Evet.
İnanılmaz işler yapıyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten yazılıma her başlamadığımız saat, dakika aslında bizim bu dijital dünyadaki kaybımız. Önümüzdeki yıllarda çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Bunu çok sık görmeye başladık. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.